Fethiye Motor Dünyası'ndan herkese merhabalar. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Yeni bir motor tanıtıyorum, ismi üç Ece. A K S O. Hayırlı olsun Fethiye'mize. Bas gaz abi. Bas gaz abi. Woohoo! Allah! Bugün sizlere çok farklı bir yerden sesleniyorum. Seslendiğim şey tam olarak bir motor. Fethiye'mize yepyeni bir markayı tanıştırmanın sevincini yaşıyorum. Ver abi, efekti ver, efekti ver. Motorumuzun özellikleri: beş yüz seksen kilo yük taşıyor. Grafen akülüdür. kırk beş kilometre hıza ulaşıyor. altmış kilometre menzili var. Anahtarsız çalışıyor. Çok dik yokuşlarda ise takviye kolu devreye giriyor. Yokuşu kolaylıkla çıkmanızı sağlıyor. Kış aylarının en büyük problemi de yağmur. Yağmurda yaşta kalmayın diye Akeso Yagi'de bir özellik var.